Güzel Yemek Tarifleri mutfağından hayırlı günler. Bugün sizlere sütlü yumurtalı lahana yemeği tarifini paylaşacağım. Bunun için önce tenceremize 4 yemek kaşığı yağımızı alalım. Daha sonra küçük küçük doğradığımız bir adet orta boy soğanımızı, 3 diş rendelediğimiz sarımsağımızı yağımıza ilave edelim. Şimdi bunları soğanlarımızı pembeleşinceye kadar biraz kavuralım. Soğanlarımız biraz kavruldu. Şimdi bir kaşık tereyağımızı da ilave edelim. Şimdi bir çay kaşığı toz biberimizi de ilave edelim. Şimdi yavaş yavaş lahanalarımızı tenceremize alalım. Doğradığımız lahanalarımızı. Lahanalarımızı soğanla yavaş yavaş kavuralım. Karıştıra karıştıra kavuralım. Lahanalarımız kavruldukça üzerine biraz daha lahana ekleyelim. Böyle kavruldukça lahanalarımızı yavaş yavaş ekleyelim. Lahanamızı bu şekilde 15 dakika kadar kavuralım. Pişirmek istediğimiz lahana kadar lahanaları yavaş yavaş ekleyerek, kavurdukça ekleyerek lahanamızın hepsini kavuralım. Bir çay kaşığı toz biber daha ilave edelim. Lahanalarımızı 15 dakikadır kavurduk. Şimdi 1,5 bardak suyumuzu da koyalım. 1,5 çay kaşığı tuzumuzu da ilave edelim.
Şimdi tenceremizin kapağını kapatalım. Kısık ateşte 50 dakika ile 1 saat arasında kaynatalım. Lahana yemeğimiz biraz pişti. Şimdi 2 adet yumurtamızı da katalım. İki yumurtamızı kattık. Şimdi kapağını kapatalım. Birkaç dakika kısık ateşte kaynatalım. Lahanamız pişti. Şimdi bir bardak sütümüzü ilave edelim. Sütümüzü kattıktan sonra hiç karıştırmayalım ve 30 saniye kadar aygazda kısık ateşte kalması yeterli. Yemeğimiz pişti. Şimdi altını kapatabiliriz. Hiç karıştırmıyoruz. Hiç kaynatmayalım. Sütümüz kesmemesi için. Şimdi yemeğimizi tabağımıza alalım. Üzerine biraz pul biber saçalım. Afiyet olsun.